Καλημέρα σας. Sonu as, u, άδικο ile biten sıfatların çekimleri nasıl oluyor? Hemen bakalım. İpnaras, ipnaru, ipnaradiko. Uykucu demek. Fakat bu çekim grubunda daha önce öğrendiğimiz çekimlerden oldukça fark var. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Eril yalın halde o ipnaras, bakın sonra as ile bitiyor. Yeniki halde çekimlendiğinde yani aitlik ekinde ipnara sonundaki sigma düşüyor ve etiyetiki i hali ipnara yine sigma düşüyor. Çoğul halde ipnarades uykucular, ipnaradon yeniki halde, ipnarades yine burada da i halinde. Dişi çekiminde ipnaru bakın u, ipnarus yeniki halde aitlik ve etiyetiki i halinde ipnaru. Buradaki çekim biraz farklı, dikkat ediyoruz. İpnarudes yine dişi çoğul çekimi. İpnarudon, ipnarudes. Nötr çekimde ise ipnaradiko, ipnaradiku, ipnaradiko. Çoğul halde nötrde ipnaradika, ipnaradikon, ipnaradika. Burada alfanın üzerinde tonos yok, sadece alfanın üzerinde, ilk a'nın üzerinde. Örneklere bakalım. O ipnaras filos erhete. Şimdi sıfat dediğimize göre yanında bir isim de olacak. Arkadaş, nasıl arkadaş? O ipnaras, uykucu arkadaş geliyor. Yine filos eril isim olduğu için ipnaros, ipnaras sıfatını eril olanla çekimleyeceğiz. Ve filos burada tekil halde ve yalın halde. Onomastiki yani özne halinde. Αυτά τα παιδιά είναι πολύ γλωσσάδικα. Bu çocuklar çok geveze. Glossas. Burada şimdi τα παιδιά nötr çoğul olduğu için buradaki çekimi alacağız. Adika çekimi. Glossadika, geveze demek. Μην τον πιστεύεις είναι μεγάλος παραμυθάς. Ona inanma, büyük yalancıdır. Bu paramitas buradaki anlamı yalancı, pseftis anlamında. Aynı zamanda e, masal anlatan kişi anlamı da var. Buradaki anlamı bizim kullandığımız yalancı. Paramitas yine eril halde megalos'tan anlıyoruz ve tondan anlıyoruz. Δεν είναι φωνακλάδες.
Αλλά είναι φαγάδες. Burada çekimi ades olduğuna göre bakıyorum hangi çekimde? Buradaki yani eril grupta çekimlenmiş. Fonaklas yaygaracı demek. Çoğul halde yaygaracı değiller fakat zıtlık belirtiyoruz. Yine fagades, fagas, fonaklades çoğul olduğu için buradaki sıfatım da çoğul ve eril fagades obur demek. Yani midesine düşkün. Yine fagades. Ξέρεις το όνομα του κιλαρά άντρα? Andra, bakın eril ve yeniki aitlik ekinde kilaras göbekli demek. Şimdi burada adamın, nasıl adamın? Göbekli adamın ismini biliyor musun? Yine buradaki Kilara neyle uyumlu? Andra ismiyle uyumlu. İpnaru ksipnise, uykucu, uyan. Burada ne yapıyoruz? Hitap ettiğimiz için herhangi bir artikel kullanmıyoruz. İpnaru ksipnise. Eğer burada neye e, hitap edilmiş? U'dan neyi anlıyoruz? Dişi birisine hitap edilmiş. Eğer eril olsaydı ipnara olurdu. İpnara ksipnise. Ve son olarak şöyle bir cümlemiz var. Δεν δίνει σημασία στα λόγια των πολυλογάδων ανθρώπων. Şimdi biraz uzun. Şöyle bakalım. Ve dini olumsuz bir cümle demek ki. Vermiyor. Ne vermiyor? Önem. Neye? Στα λόγια, sözlerine. Kimin? Ton dediğine göre burada çoğuldan bahsediyor. Bizim burada bildiğimiz antropon, antropos kelimesi var. İnsanların. Nasıl insanların? Bu insanların da bir önünde sıfatı var. Polilogadon. Burada da yine geveze insanların sözlerine önem vermiyor. Önem vermez, aldırış etmez. Yine burada antropon, polilogadon uyumlu. Yani buradaki antropon yeniki halinde olduğu için polilogadon da antroponla uyumlu. Bu insanlar nasıl? Geveze, geveze insan, yani geveze insanların sözlerine. Şimdi buradaki alıştırmalarda şöyle bir şey istiyorum. O fagas andras i fagu yineka. O fagas midesine düşkün, obur anlamında. Nasıl? Andras isim, sıfatı fagas. Yani midesine düşkün adam. Burada bu sefer e, dişi halde çekimleyeceğiz. Bu sefer de midesine düşkün kadın. Yani bir taraf eril, bir taraf dişi. I fagu yineka. O paramithas nikos.
İ yine paramithas sıfatını Eleni'den dişi olduğu için neye göre çekimliyorum? Dişi olarak paramithas sıfatını dişi olarak çekimleyeceğim. Yine tabii ki i olduğu için e, yalın halde. Ο πολυλογάς γείτονας, γείτονας komşu. Ο πολυλογάς γείτονας yine i polylogas'ın dişi hali γειτόνισσα yine burada dişi komşu. Nasıl komşu? İşte geveze komşu. Yani burada istediğimiz polylogas sıfatını dişi çekimleyeceğiz. Ο φωνακλάς δάσκαλος, i fonaklas'ın dişi hali μαθήτρια. Μαθήτρια dişi yani e, öğrenci. Ο γλώσσας μαθητής, το γλώσσας geveze sıfatının yine nötr haldeki çekimini yazıyoruz. Το boşluk παιδί yani geveze çocuk diyoruz burada da. Τους φαγάδες άνδρες. Burada bakın τους etiyetiki i halinde obur adamları. Burada diyoruz obur kadınları. Yani midesine düşkün kadınları yine fagades dişi de nasıl çekimlenecek ona göre yazacağız. Ο budalas anthropos yine çağrıştırdığı gibi budala. Buradaki bu sefer tu dediğine göre yeniki yani aitlik ekinde yazacağım. Budala sıfatının çekimini anthropo. Burada zaten size yöneltiyor nasıl yazacağınız. Tu faga andra. Obur adamın. Burada da obur adamların diyeceğiz. Ton, faga'nın çoğul hali andron ve to ipnaradiko pedi uykucu çocuk. Burada uykucu çocuklar diyoruz. Yani buradaki ipnaradiko nötr çoğuldaki çekimi yazıyoruz boşluğa. Tis polylogus mathitrias. Mathitrias yine dişi öğrenci yeniki halde. Geveze öğrencinin, burada geveze öğrencilerin polylogus dişi dişi ve e, yeniki halde yani aitlik ekindeki çekimi ve son olarak i kilarades andres burada çoğul halde, burada tekil halde yazıyoruz. Yani kilarades göbekli adamlar, göbekli adam diyeceğiz. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στα επόμενα βιντεάκι. Γεια σας!